Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2006'da Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yapacağız arkadaşlar. Ben büyük büyük Beşiktaş hastasıyımdır yani. Fanatik Beşiktaşlıyımdır. Aynı zamanda PES serisini mükemmel severim yani. PES 13'ten itibaren çok geliştirdi PES kendini. 2006 muhteşem grafiklere sahip bir oyun. Bugün sizlere hem böyle tanıtım videosu gibi şey hem de rehber olarak hem de böyle zevk, samimiyetimi göstererek oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle. Kim oynar? Atiba Hutchinson. Oğuzhan oynuyor mu? Yok. Pardon arkadaşlar. Şimdi Oğuzhan. Ben kadroyu ayarladıktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ayarladım. Formamız zaten böyle iyi. Topumuza bakalım arkadaşlar. Zaten 3 tane top var. Şampiyonlar Ligi olduğu için tabii. Stadyum, Vodafone Arena, mevsim yaz. Güzel, çim uzun uzun. Kuru, tamam. Ve başlayalım arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. Yani. Bu arada en iyi oyuncuyla oynuyorum arkadaşlar. Süperstar'la yani. Beşiktaş Fenerbahçe şuraya şöyle geçelim arkadaşlar. Jose Sosa. Eli Kavlak. Jose Sosa. Sosa. Vuruşu kaleci Volkan. Topu çeldi. Van Persie oynatmıyor mu bunlar? Ne olmuş bre? Gökhan. Ah, oynuyormuş ya. Nani. Mükemmel kadrosu var bu Fenerbahçe'nin ya. Ersan. Quaresma. Kanat değiştirdi Quaresma. Mükemmel paslaşmalar izliyoruz. Gökhan Töre. Topla ilerliyor. Gökhan bir çalım. İçeri ortası. Quaresma'ya doğru. Out. Quaresma out'a vurdu. Rodolfo, o kadar boyun var. Vuramadım ona kafayı sen şimdi ya.
Hop. Of lan, yanından soluna atıp sağından geçmeye çalıştı. Nasıl yaptım acaba onu? Şöyle iki tuşa basmıştım, ondan mı oldu acaba? Neyse. Bir daha denerim artık. Nani. Diego Ribas. Fernandao. Rodolfo topu çeldi. Jose Sosa. Veli Kavlak'tan sağ kanata Gökhan Töre. Caner Erkin karşısında Caner. Mükemmel bir defans görevini yaptı Caner. Şu an Veli Kavlak'la top kaptırdı. Gökhan Töre kaptı. Mükemmel yere. Gökhan ayağından açmadı. Oh, <laughs> ayağından açmadı. O hangisi ya? Ama nasıl bir pozisyondu abi ya? Vallahi teşkoya getiriyorlardı bize ha. K'ye bak. Halley. <laughs> Mario Gomez'in maçta benim bir golü var kesin olarak. İddia ediyorum. Diego Ribas, Nani, Ersan Gülüm kademede. Quaresma topla ilerliyor. Jose Sosa oynadı Mario Gomez'le ama Bruno Alves araya girdi. Caner Erkin, Kea, Nani, Gökhan Gönül, Hutchinson topa koşuyor ve topun sahibi Hutchinson. Ersan Gülüm, sağ kanadı Bek, Gökhan Töre, güzel yer olmak istedi ama defans kademede. Gökhan Gönül, Nani, Van Persie, Fernando ve arasından güzel paslaşmalar. Uzun top oynadı. Şu an Diego Ribas. Tamam, o top öldü. Aman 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 aman. Quaresma, Hutchinson. Jose Sosa. Gökhan Töre. İçeri ortası. Geçmedi. Veli Kavlak şu an topla buluştu. Atak devam ediyor. Quaresma. Quaresma. Çekti geriye. Mehmet Topal araya girdi. O ne yaptı? <laughs> Sakıncalı. Mehmet Topal, Van Persie.
Diego Ribas. Mükemmel bir top oynadı. Fernando offside yok. Fernando. Fernando, Diego Ribas. Kaleci Tolga. Son anda kaleci Tolga. Gökhan Töre şimdi kontratak olabilir. Gökhan gidiyor. Ara pası Veli Kabla. O da bıraktı Mario Gomez. Allah be, vuramadı. Gökhan Töre. İçeride karambol. Ne oluyor orada? <laughs> Allah Allah. O hangisi? Karambol yaşandı içeride. Faul. Diego faule maruz kaldı. Dakika 35 gösteriyor arkadaşlar. 0-0'la geçişlik devam ediyor. Biraz spiker gibi davranalım şöyle. <laughs> Fernando, Van Persie. Veli Kavlak kademeye diyecektim. Tekrardan kaptırıldı top. Uzun top Van Persie'ye doğru. Van Persie indirdi Fernando. Nani. Diego Ribas. Fernando. Atak devam ediyor. Fernando'nun ara pası ama kaleci Tolga Zengin. Veli Kavlak. Gökhan Töre güzel pas. Ara pas atmayı düşündü ama olmadı. Markovic. Mehmet Topal. Caner Erkin topla buluştu. Uzaklaştıramadı galiba. Top uzaklaşmaya çalıştı. Markovic. Aman Caner'e boş bırakma. Çok iyi. Hadi kontra. Şimdi Gökhan Töre ilerliyor. Gökhan Töre. Gomez içeride. Gökhan içeri ortası geçmedi. Kea. Kademede Kea var. Gökhan Töre içeriye kesti. Mario Gomez vuramadı. Vuramadı. Şu an Quaresma. Olmadı. Van Persie, Tosic. Rodolfo. Güzel toplar. Mehmet Topal. Fernando Hutchinson. İlk yarı 0-0 eşitlikle bitiyor arkadaşlar. Neyse. Mehmet Topal'ı görüyorsunuz sahnede. Gökhan Töre. İlk yarı zevkli geçti arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? İnşallah bol gollü bir maç izleriz. <laughs> Van Persie. Mehmet Topal. İkinci yarı başladı arkadaşlar bu arada. Mehmet Topal. Nani. Van Persie. Fernandao. Diego Ribas. Gökhan Töre. Andreas Beck şu an Gökhan Töre oynadı. Jose Sosa. Atağın yönünü değiştirdi Jose Sosa. Şu an Quaresma topla buluştu. Quaresma içeri ortası. Gomez'e doğru. Gomez vuramadı. Gomez vuramadı.
Şu an top kaptırıldı. Fenerbahçe kontratağa çıkma hazırlığında. Hutchinson devrede. Hutchinson. Şimdi atak sırası Beşiktaş'ta derken kaptırdık. Markovic, Caner Erkin, Bruno Alves, Kea, Gökhan Gönül, Fernando uzun top indiremedi. Hutchinson'a bak, röveşata vuruyor. Van Persie, Ersan Gülüm kademede derken çarptı geldi ama Ersan Gülüm kademede. Jose Sosa, Diego Ribas aldı topu. Gökhan Gönül, Van Persie uzun top. Her zamanki gibi Ersan. Markovic, Hutchinson. Top bir orada bir burada arkadaşlar, artık ben gözüm ağrıdı. <laughs> Veli Kavlak, Mario Gomez. Allah'ım yarabbim, top bir orada bir burada ya. <laughs> Diego Ribas. Caner Erkin topla buluştu. Uzun top Andreas Beck kademede. Veli Kavlak. Hutchinson. Tošić. Quaresma. Şu an Jose Sosa topla buluştu ama Kea araya girdi Kea. Dakika 61'i göster arkadaşlar. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Nani. Mario Gomez. Gökhan Gönül. Nani. Van Persie. Fernandao. Van Persie mükemmel bir verkaç yapmaya çalıştılar. Ama şu an kontra atak sırası Beşiktaş'ta. Quaresma topla ilerliyor. Quaresma içeri sokuldu. Quaresma orta içeriye Gökhan Töre'ye doğru. Olmadı. Bu da olmadı. Jose Sosa. Güzel pas. Allah be. Yine kademedeler. Yine kademedeler. Gökhan Gönül. Fernando'ya doğru uzun top. Hutchinson. Tošić mükemmel paslaşma izledik. Tošić'ten Quaresma. Beşiktaş atak hazırlığında. Gomez topla buluştu. Gomez faul yok mu? Faul, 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 faul. Faul. Yani açık açık orada da faul. Aman tanrım. Şimdi ben bunu nasıl vuracağım ki? Aa, bu vuramadım, gitti. Allah! Yemin ederim gol zannettim. <laughs> Top nereye gitti? Aa, o direğe çarpmış, arkadaki direğe. Dakika 68. Top bir orada bir burada arkadaşlar. Bakalım maç sonucu ne olacak? Mehmet Topal. Gökhan Gönül. Diego Ribas. Jose Sosa kademeye girdi.
Taç bizim. Pas hatası. Mehmet Topal. Markovic. Caner Erkin. Bruno Alves. Van Persie, Fernando. İki forvet oynuyorlar onlar. Ben tek forvet işte. Mario Gomez. Güzel yere Gökhan Töre. Topla ilerledi. Gökhan Töre çekti geriye. Abi içeride adam yok ki. Atacağım, içeride adam yok ya. Ah ah. Diego Ribas. Fernando. Van Persie. Van Persie, Hutchinson. Mehmet Topal. Tolga Zengin. Mükemmel bir kurtarış. Herhalde bir şut attılar herhalde bunları bize ya. Hatırladığım kadar bilmiyorum da yine de. Videoda izlerim ben onu. Bilmiyorum, bir şut mu attılar bize? Yürü Toşiç be. O ver araya. Yürü lan Quaresma derken ayağından açtı. Dakika 80 0-0'la geçti, devam ediyor. Diego Ribas. Şu an top Quaresma'da. Hadi oğlum Quaresma. İçeri gönder diyecektim. Vurdu, çekti. Hayır, Volkan Demirel. Çabuk dön, çabuk dön, çabuk dön. Dön Toşiç dön. Heh, Allah'ını seveyim senin be. Hutchinson mükemmel sokuldu içeriye. Gomez. Al şu topu Sosa. Sosa gidiyor. Andreas Beck. Bek topla buluştu. İçeri ortası. Quaresma sekti. Sekti sekti. İki değişiklik var. Ozan Tufan ve Hasan Ali giriyor. Caner Ekin çıkıyor. Bir de kim çıktığını hatırlamıyorum. <laughs> Diego Ribas herhalde. Aa, tamam, top bizim. Çok rahat. Rahat. Quaresma rahatsın. Ozan Tufan. Yeni oyuna dahil oldu. Ozan Tufan mükemmel top attı Fernando'ya. Tabii ki kademede 5 defansı kademede. Adrian Beck. Rodolfo. Yine Rodolfo, yine Rodolfo. Veli Kavlak, Nani. Top bir orada bir burada arkadaşlar. Son atak. Son atak.
Ve 0-0 bitti maç arkadaşlar. Bakalım uzatmalarda ne olacak arkadaşlar. Gerçekten böyle bir sonuç beklemiyordum. 2-3 fark atarım zannediyordum. Çünkü önceki maçlarda böyle bir fark atıyordum. Galiba videonun heyecanıyla beraber atamadım. Bilmiyorum yine de. Ozan Tufan rakiplerini futboldan soğuttu. Gomez. Gomez. Gökhan Töre. Gökhan Töre olmuştu. Gökhan Töre. İçeri dolu. İçeri ortası. Hasan Ali. Hasan Ali kademede. Andreas Beck. İçeri ortaya denedi. Tekrardan Hasan Ali çıktı karşısına. Arayı kapat diyoruz. Fernando topla buluştu. Fernando sol kanattan ilerliyorlar. Fernando içeride Van Persie var. Fernando'nun şutu çok rahat. Tolga. Quaresma. Nani. Hutchinson. Quaresma. Jose Sosa. Şimdi Gomez. Gomez. Veli. Veli. Gomez ve gol! Mario Gomez. 33 numara formasıyla sahneye çıktı uzatmalarda Mario Gomez. Kaleci Volkan Demirel'in çaresizliği ve su içiyor. Tabii en fazla bu golden sonra bir soğuk su içilir yani. Çok güzel bir gol attı Mario Gomez. Tabii ki bu golde Veli Kavlan çok büyük payı var. Bakın buradan tuttu. Aldı topu. Düşmedi. Verdi Mario Gomez'e. Tuttu. Vuruşu. Kaleci Volkan Demirel'in çaresizliği ve gol. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor dakika 97. Tabii fazla sevinmemek lazım daha. İkinci yarı da var. Unutmayalım. Gomez, Gökhan Töre. Hadi iki gelsin oğlum. Hadi. Hadi. İçeri ortası derken yanlış yere açtım be. Rodolfo sende. Yapma be, orada tutacaktın sen var ya. Quaresma'ya top gelmeden Nani devrede. Mehmet Topal. Topla buluştu. Mehmet Topal. Nani. Mehmet Topal. Jose Sosa. Mario Gomez. Mario Gomez. Vuruşu. Kaleci Volkan Demirel. Kaleci Volkan Demirel tuttu. Gökhan Gönül. Şimdi Nani. Fenerbahçe gol araçları içerisinde Ozan Tufan. Gökhan Gönül. Quaresma'dan mükemmel bir hırsızlık. <laughs> Gomez topla buluştu. Gomez yoruldum be. Çıkartsam mı seni?
Dur bakalım kim varmış yedekte. Oğuzhan olacaktı. Oğuzhan almayı düşünüyorum. Oyun planı diyelim. Aman! Hiçbiri yaşamıyor ki abi. Tolgay nerede oynarsın sen? Hutchinson'la sen değiş. Cenk Tosun'la Gomez. Hadi bakalım. Yavrularım hadi. Aldık sizi. Mehmet Topal. Cenk Tosun. Ozan Tufan'ı geçti. Cenk. Cenk. Vuruşu kaleci Volkan Demirel. Kaleci Volkan iki hamlede topu aldı. Ozan Tufan, Mehmet Topuz, Van Persie, Fernandao. Kapı çaldı arkadaşlar, kusura bakmayın, oyunu durdurmak zorunda kaldım. Cenk Tosun, Mehmet Topal, Bruno Alves, Ozan Tufan, Mehmet Topuz, Nani, Oğuzhan. Yeni oyuna dahil oldu Oğuzhan. Oğuzhan, Nani'yi geçti. Oğuzhan, Ozan Tufan'la geçti. Oğuzhan, uzaklarda vuruşu kaleci Volkan Demirel. Mükemmel mükemmel dribbling attı Oğuzhan. Mükemmel şut da attı ama kaleci de Volkan Demirel çok güzel şekilde kurtardı. Hop pat. Gömdü. Volkan olmasa var ya bu Fenerbahçe'nin durumu berbat. İçeri orta Gökhan Töre. Tolga'ya doğru, Tolga gelmeden Hasan Ali. Hasan Ali. Hayır. Fernando gidiyor. Fernando. Olamaz. Andreas Beck ya, işte bu ya. Jose Sosa, Mehmet Topuz. Son dakikalar artık Mehmet Topal topla ilerliyor. Fernando'ya gelen top. Ozan Tufan. Al şu topu Sosa. Mükemmel. Hadi be, geçmedi. Hasan Ali. Fernando. Ozan Tufan. Jose Sosa. Cenk Tosun'a güzel top. Cenk Tosun yetişebilecek mi? Kea. Hasan Ali. Mehmet Ali. Pardon, Mehmet Topuz. Hasan Ali diyecektim. Mehmet Topuz.
Hasan Ali. Jose Sosa. Van Persie. Tolgay Arslan. Ve maç bitti. Beşiktaş 1-0 kazanıyor Mario Gomez'in tek golüyle. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ama ikinci yarıda Fenerbahçe bizden iyi oynamış. %51 topla oynama falan filan. Neyse arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bay bay.